Bütün taraftarlar şunu bekliyor tabii. Geliyor gelmekte olan gibi bir başlık bekliyorlar. Ama şu an için söyleyelim, Osimhen'le alakalı e, haberler çıkıyor. Sponsor arayışı var. yetmiş beş milyon euro aranıyor diye fix bu haberler var. Şu ana kadar belli bir seviyeye gelinmiş değil. Öncelikle bunu söyleyelim. Şu an istek aşamasında önce görüşmeler yapılıyor. Ödeme planı ile ilgili bilgiler alınmaya çalışılıyor. Onunla alakalı belki bonservis bedelinde bir düşüş. Çünkü yetmiş beş milyon euro öyle hemen verilebilecek bir para değil. Sponsorla da verilebilecek bir para değil. Dolayısıyla önce bir indirim, sonra ki bizim Türk takımlarında çok fazla gördüğümüz bir şey. Bu maddi gücümüzden kaynaklı tabii ki de tüm takımlarımız için söylüyorum. üç yıla yayılan, dört yıla yayılan ödeme planları yapılmaya çalışılıyor. Yani şu an ödeme planıyla alakalı konuşmalar var.
Evet.
George Gardi zaten Galatasaray'ın e, <laughs> neredeyse son iki üç sezondur bütün transferlerinde aktif rol alıyor. Dolayısıyla bu görüşmelerde de onunla ilerleniyor. E, Abdullah Kavukçu ve Okan Buruk da tabii ki de bu görüşmelere katılıyor. Şu an durumla alakalı tekrar ediyorum. Sponsorlardan toplamda şu kadar bulundu, şu kadar açık kaldı gibi öyle bir durum henüz söz konusu bile değil. Görüşmelere daha başlanmadı. Para arayışıyla alakalı ön görüşmeler yapıldı ama öyle toplanmış bir para şu an yok. Bu görüşmelerin sonucunda işte Gardi, Napoli tarafı o görüşmeler sonrasında para netleşecek, ondan sonra o görüşmeler başlayacak. Ama tabloya bakıldığı zaman Osimhen istemese bu kadar e, külfete girmez. Ne yönetim ne Okan Buruk.
Evet.
Zaten oyuncunun buradaki ruh haline bakıldığı zaman Galatasaray'da çok çok mutlu olduğu da belli. Ben ama hala ya şu zamana kadarki bilgiydi söylediklerim. Görüş anlamında da şunu söylüyorum. Ben hala Osimhen'in gelebilecek başka bir teklifle kafasının karışabileceğini, ki çok da normal kafasının karışması.
Kafasının karışacağını düşünüyorum.
Örnek veriyorum. Çünkü o çapta bir takımdan gelecek. Şimdi Real Madrid'den teklif geldiği zaman insanın kafası karışmaz mı? İlla ki karışır. Dolayısıyla o büyüklükte, o çapta bir takımdan e, teklif gelmesi çok muhtemel. Öyle bir durumda işte Galatasaray'ın işi zora girecek. Yoksa yine Chelsea istesin ki Chelsea son dönemde biliyorsunuz transfer rekorları kırıyor ama oyuncu sayısı yirmi tane bir sezonda transfer yapıyor ama oynatmıyor. Oyuncu öğütme merkezine dönüşmüş durumda son dönemde. O şey değiştikten sonra, başkan değişikliğinden sonra. Dolayısıyla orası çok çekici olmayabilir ama Şampiyonlar Ligi'ni kazanması yüksek ihtimalle takımlardan gelirse böyle bir kafa karışıklığı yaşayabilir. Bu da yirmi beş yaşında bir genç oyuncu için çok çok normal.
Çok normal. Çok normal. Siz de yazın. İşte ihtimal neler düşünüyorsunuz? Ee, Osimhen'in gelme ihtimaliyle ilgili bir yüzdeniz var mı? Ne olursa gelir. Ee, pazarlıkta ne noktaya gelinir? Bir de o var. Şimdi daha henüz pazarlık konuşulmuyor. Şu an sadece bir zirve bu. Sevgili izleyicilerimiz. Siz de yazın, okuyacağım birazdan. Aynı zamanda Ender Alkan'ın ayakkabıları ile ilgili de yorum yazın. Onu da okuyacağım.
Demin yorum geldi.
Şimdi okuyacağım.
Sorabilirsin
Gördüm,
Ben
Burak'a ne dediklerini.
gördüm.
biriktiriyorum.
Ben biriktiriyorum, toplu okuyacağım. Şimdi sana döneyim Ender Alkan. Sen ne düşünüyorsun Osimhen'in geleceği ile ilgili Galatasaray'da?
Ya tabii Osimhen çok değerli bir oyuncu ve yani bir değerli oyuncu olması da yeterli değil. Buraya geldiği zaman gerçekten olağanüstü bir performans gösterdi. Bu da çok önemli. Yani Galatasaray takımına bence zaten iyi bir takımdı.
Hmm.
Yani seviye atlattı diyebiliriz. Bence bu sezon belki Osimhen transferi olmasa ne bu bence bu puan farkı olabilirdi. Ee, ne de böyle e, UEFA Kupası'nda evet Icardi sakatlandı.
Hele bir de Icardi sakatlandı şimdi.
Evet.
Gerçekten komple bir santrafor. Ya son maçta sanırım ya her topa vurdu ya.
Evet.
Yani hava, şöyle ama bak yani bir çıkarsın bir topa vurursun. Öncelik belki stoperde olduğu pozisyonlar var. Bence belki dikkatli dinleyen, izleyen oyuncular mutlaka vardır. Ya öncelik denen bir şey vardır. Yani öncelik alırsın santrafordan. Ben biz de oynadık. Hem hücum oynadık hem santrafor. Öncelik alırsın ki bir adım, iki adım erken davranırsın ki hani santrafora vurdurmamak için. Yani öyle öncelikler aldı stoperler. Ya bir adımla tık önünden üstünden bir şekilde vuruyor. Ya takımın hem oyununa yardım ediyor. Skoru zaten buluyor. Yerden havadan iyi. Ya hep söylerim ben, santraforun en büyük özelliği gol atmasından önce sahada arkadaşlarına yardımcı olması. Çünkü uç oyuncu olduğu için e, hem defans oyuncuları, orta saha oyuncuları olsun, e, kenar oyuncuları seni görecek. Görecek, seninle buluşma, buluşturmayabilir topu ama senin hareketliliğin, seni görmesi hem oyuncuyu rahatlatır ve yeni alanlar sana çıkartır. O anlamda Osimhen komple o konuda çok üst düzey bir oyuncu ve bugün ben bir izledim. E, yorumcuları da izledim birçok kanalda. Çok olası görmüyorlar. Çünkü haklı oldukları taraflar var.
Evet.
Çünkü çünkü mantığa baktığın zaman e, ekonomik olarak mümkün olmadığını düşünüyorlar. Anlattılar uzun uzun ama ben olası olduğunu düşünüyorum. Neden diyeceksiniz? Mantığımla gidiyorum yani, duyumlarla değil.
Kalmasının mı olası olduğunu?
Evet.
Ha.
Çünkü bir oyuncu istiyorsa bu zaten sana bir sıfır iki sıfır önde başlarsın. Ha dediği doğru. Belki Real Madrid, işte Barcelona ki onlar çok olası gözükmüyor şu anda ama ileride bilemeyiz. Oyuncu seninle oynamak istiyorsa bu seni öncelikli sağlar. Şimdi Napoli seni bir yere gönder. Oyuncu eskiden de hani seni buraya veriyoruz oraya git falan, o dönemler bitti. Oyuncu ben Galatasaray'da oynamak istiyorum diyorsa kulüpleri bir şekilde anlaşması için zorlar. Bu bir artı. Ki görünen o. Burada çok mutlu ki burada mutlu olmama şansı yok. Fener, Galatasaray, Beşiktaş, buraya gelen oyuncuların hepsi mutludur. Aldıkları paralar yüksektir. E, kulüpte çok sevilirler, çok yardımcı olurlar.
Şehirde aynı şekilde.
Yani şehirde taraftarlar sana çok yani yani ayrıcalıklı davranır. Çok büyük sevgi gösterir. Aşkla bağlıdır takımına. Bunu da gelen oyuncuya gösterir ki hele böyle katkı veren oyuncuyu, tabii zaten katkı veren oyuncu da oldun mu, hele gol atan da bir oyuncu.
Hemen de gösterdi zaten.
Bunu zaten taraftarın sevgisinden o da kendini buldu bence. Onun için de büyük, nasıl Sanchez buldu diyoruz. Sanchez de buraya geldiğinde bu, bu değildi yani. Bundan evvel Tottenham'a kırk iki milyona büyük transfer olmuştu. Düşüş yaşadı. Buraya geldi. Bence Sanchez şimdi eski halinden daha iyi. Hem motivasyon mental olarak hem fiziksel olarak çok iyiye gidiyor. Göreceksiniz bence Sanchez'i de çok çok iyi takımlar isteyecek. Öyle görünüyor yani.
Öyle görünüyor. Orada da bir bonservis bedeli biçiyor işte herkes. Onu da konuşuruz yine.
Ama tabii onun da verilmesi gerekmediğini düşünüyorum.
Kaç şimdi onun gidiş.
Geçen de söylemiştim.
Evet.
Yani eğer bir hedefim varsa ki Galatasaray son iki yılın şampiyonu. Bence Galatasaray'ın bir hedefi var. Sadece şampiyon olmak değil, hem Avrupa Kupası ve ligde yani arayı açmak.
Tabii. Kesinlikle.
Hem kadro olarak, ek- ekonomik olarak, çünkü başarılı olursan ekonomik olarak da yükseliyorsun. İşte Şampiyonlar Ligi geliri, kadro zenginliği, ligdeki gelirlerin ve diğer takımları demoralize ediyorsun.
Tabii canım. Sonraki sezon sponsorların. E tabii canım.
Yani Galatasaray'ın da bence ama acıyor. Bu transferi yapmak için de ben her şeyi deneyeceklerini düşünüyorum. Bu da bir artı. Şu kaldığım yerden devam edersem kısaca, oyuncunun buraya istemesi çok önemli. İkincisi, sen, demin Burak çok güzel söyledi. Ya bu oyuncuya hemen yetmiş beş milyon vermeyeceksin ki. Zaten oyuncu burada kalmak istedi mi kulüple bir pazarlık yapacaksın ve o parayı bölüyorsun. Hı. Ki bunun örnekleri vardır. Yani yirmi milyona aldığın bir oyuncuya gidip hemen yirmi milyon vermiyorsun. on on veriyorsun, beş beş veriyorsun, sekiz sekiz veriyorsun. Bilmem kaç senede veriyorsun ki zaten bu euro üzerinden olduğu için e, kulüpler de buna razı geliyor. Ona göre şeylerini ayarlıyorlar. Bunun örnekleri de vardı. Şimdi bu da olabilir. Bu da bence olası.
Evet evet.
Yoksa gidip oraya yetmiş beş milyon Galatasaray takımı verecek şu an, çünkü hem finansal fair play olayları var, hem federasyon zaten bunları denetliyor ki bu senenin Galatasaray'ın da maliyetleri öyle düşük maliyetler değil.
Değil.
O yüzden de kolay mı değil ama ben olası görüyorum ve eğer olursa da bence Galatasaray çok büyük bir transfer yapmış olur. Neden? Ya rakiplerin öyle bir oyuncuyu alması hiç kolay değil. Bulması da kolay değil, ikna edip buraya getirmesi de kolay değil ve kadrosuna katması da kolay değil.